Elini havuzunu düzgünce bir yerleştirin oraya. Onda sıkıntı yok. Ama böyle hızlı gittiği zaman acılardan gidersen araba temiz olmak zorunda, tamam mı? Yağdan, curuftan, pislikten arındıracaksın. Yoksa kaynağın temiz olmaz, tutmaz kaynak.
Belediyenin kursları vardı. Hani kaynak kursu hani değişik geliyor herkese ama benim ilgimi çekti. Yapabilir miyim diye biraz tereddüt ettim aslında. Ama geldim, sağ olsunlar, hani yapabilirsin, beni şey yaptılar. Kadın yapmayacağı bir şey yok diye. Ha, ben de bir özgüven kazandım kendimce. Hem servisle geldim, servisle gidiyorum. Hani öyle bir avantajı da var, çok güzel. Yani hocalarımız sağ olsun çok güzel öğretiyorlar bana. Kaynak, yani demirin hani işleme şekli, temizleme, hani daha aşamaları var tabii. Hani her gün yeni bir şey öğreniyorum ben. Erkek işi diye geçmemek lazım yani. Kadınların yapmayacağı hiçbir şey yoktur. Kursu kızımın öğretmeni bana tavsiye etti. O da hani hem yaşım 35, ben bu zaten sonra bir meslek sahibi olabileceğimi pek sanmıyordum aslında. Öne ayak oldular bana sağ olsunlar. Ben de geldim burada. Hani pişman değilim. İyi ki gelmişim. Belgemi de alacağım inşallah. Yani bir de iş garantili olması beni çok sevindirdi. Daha sonra bir yere yerleştireceğim inşallah. Devam edeceğim hayatıma. Bir kızım da liseyi bitirdi. Üniversite gidecekti. Oradan da hani şey oldu, bana dershaneye beni yönlendirdiler kızımı. En azından ücretsiz dershaneye gidiyor. Yani iyi ki tanımışım burayı, iyi ki gelmişim. Yani gülen oluyor, yok yapamazsın diyen oluyor. Ama işin sonunda hani gerçekten takdir edecek bir şey diyorlar yani. Aslında şey, şöyle bir şey yani, zor bir şey, herkes yapamaz. Hani ben yaptığım için ilk baş hani bunu nasıl yapabilir mantığını yürütüyorlar. Daha sonra benim kararlılığımı görünce de takdir ediyorlar. Yani bütün kursları güzel. Ben bu kurstan sonra başka kurslara da gitmeyi düşünüyorum yani gerçekten. Güzel yani gerçekten. İmkanları güzel. Ben kendim gelebilir miydim? Gelemezdim daha doğrusu. Ama onların beni getirip götürmesi gerçekten çok iyi.
Kadınlar her yerde olsunlar diye başladık. Kadınız, her işe de hakkımız var diyerek bütün kadınlarımızı sadece ofis alanlarındaki eğitimlere değil, bunun dışında ağır sanayide de, inşaat sektöründe de yetiştirip istihdam etmeyi amaçladık. Bu alanlarda inşaat sektörüne dahil oluyoruz. Alçı sıva, inşaat boyacısı, duvar ustası, kaynakçı yetiştireceğiz. Bunun haricinde ilerleyen günlerde seramik, parke, mobilya yapımı, montajı, onarımı gibi eğitimler de başlatacağız. Biz kadın ustalarımızın hepsine MYK belgesi vereceğiz. Mesleki yeterlilik belgesi sadece Türkiye'de değil, uluslararası geçerliliği olan bir sertifika. Bunun hem eğitim ücretlerini hem de sınav ve belgelendirme ücretini de belediyemiz tarafından karşılanacak. Dolayısıyla MYK belgesi çok geçerli bir belge olduğu için ustalarımız nereye başvursa bu sertifika dolayısıyla da bir adım önde olacaklar. Mesleki eğitimlerin dışında kadın ustalarımıza başka eğitimler de vereceğiz ve ikisini birleştireceğiz aslında. Nezaket ve hitabet eğitimi, pazarlama eğitimi, girişimcilik eğitimi, CV oluşturma, kariyer planlama, iş bulma eğitimleri gibi eğitimlerle de mesleki eğitimleri birleştireceğiz.